Herkese Karadağ Vlog'tan merhaba. Bugün aslında ikinci günümüzdeyiz. İkinci günümüzde Budva'da bulunan Podbojina Manastırı'na geldik. Bu e, Budva'da merkezden biraz yukarıda kalıyor ama manastırın mimarisi çok güzel. Biz hemen bir mum yaktık hatta. E, şimdi size birazdan manastırda gezdiriyor olacağım. Videoyu izlemeye devam edin.
Görmedim. Sonunda bir tane Türk yakaladık ya.
Budva'da bulunan e, Lamila Pasta'ya geldik. Şimdi bir şey olmaz. <laughs> Tavuklu makarnasını deneyeceğiz şöyle.
Şöyle.
Bu on euroydu. Bir tadalım bakalım nasıl. Bizimki e, tavuklu ve biberli.
Güzel. El yapımı bu arada.
Evet, çok lezzetli. Burayı deneyebilirsiniz. Lamila Pasta'dan sonraki durağımız. Ne, neydi bunun adı? <laughs> Fluffy Pancakes.
Fluffy. Fluffy pancake.
Evet, Fluffy Pancakes. Nasıl gidiyor şimdilik kocam sence? Ay, sırtımı vurdum.
Güzel gidiyor. Her şey yolunda.
İlk günden bahsetsene biraz.
Ya ilk gün bayağı kötüydü.
İlk günümüz bahsetmedik.
Çünkü arabayı kiralarken doksan euro para verdik. Ee, şirket bize yüz elli beş euroluk bir sigorta mecburiyetinde bıraktı. Yani en boş sigorta yüz kırk euroydu zaten. En dolusu da yüz elli beşte Avis'ten.
Nereden kiralamıştık?
Aa, kesinlikle kiralamayın bence.
Kiralamayın. Reklam değil ama yine de kiralamayın.
Reklam değil ama kiralamayın işte. Ee, yüz elli beş euro dedik ama bu sefer ilk şoför olmuş oldu. Birazcık o iyi oldu.
Tek yararı oldu.
Yani alkol alacağımızda, e, arkadaşımızın eşi devam edecek. Alkolsüz yerlerde ben devam edeceğim gibi. Sonrasında bir yemek yemeye durduk. Dedik ki beş dakika duralım şurada, bir şey olmaz. Arabamızı çektiler o sırada yemek yerken. Gittik arabamızı polislerden bir şekilde aldık. Ama yüz yirmi beş euro da oraya para verdik. Yani sakın ha otoparka bir euro vermekten kaçınmak yerine yüz yirmi beş euroluk bir park yerine park etmeyin.
Yani bir euro verin geçin, sıkıntı yok. Ee, şimdi artık biz de öyle yapıyoruz, akıllandık. <laughs> Bu da size buradan bir ders niteliğinde bir öneri olsun.
Öneri.
Onun dışında her şey güzel ya. Fiyatlar uygun, porsiyonlar büyük. Tatlıları güzel. İnsanları biraz suratsız. Yani neden böyle, ama galiba Sırbistan'da da falan da böyleymiş bildiğim kadarıyla.
Hmm.
Yani bu bazı Balkan ülkelerinde bunlar varmış. Servisler yavaş dediler ama hiç yavaş gelmedi bizim bu zamana kadar.
Evet bizim.
Hep hızlıydı. Yani ortalamaydı. Hızlı demeyeyim, bu ortalamaydı. Onun dışında her şey iyi. Bakalım bir sonraki videolarımıza devam edeceğiz.
Evet. <laughs> Şu an ikinci e, günümüz.
Şu an Budva'dayız.
Old Town'un oradayız. Daha Old Town'a geçmedik.
Evet, Old Town'dayız.
Ama mimariler çok güzel görünüyor.
Ben onu dedim ki hiç. Hiç Nutella demedim.
Ben dedim Nutella diye. Pankekleri tadıyoruz birlikte hadi.
Hamile olarak
<laughs> Beyaz çikolatalı, Antep fıstıklı ve muzlu. Ben bunu...
Bana da bırakın, bana da.
Hmm. Başarılı.
Kan şekerim dengelendiriyor.
Hepimizin...
Bayağı iyi.
Bir şey mi? Waffle. Ve bu sekiz buçuk euro muydu?
Evet, sekiz buçuk.
sekiz buçuk euro. Ama bence
Antep fıstığı dolandırıcı ama.
Bu arada iki kişiyle çok rahat yer.
evet. Biz dördümüzce yetiyor.
Biz çok yediğimiz için.
Evet.
Hadi muzla birlikte alacağım.
Biz doymak yerine tadım yapıyoruz genelde.
Hmm. Beyaz çikolata çok iyi bu arada.
Sıcak.
Hı hı. Şimdi Budva'da Goddo e, dondurmacıya geldik ama. Şimdi Budva'da bulunan Goddo dondurmacıya geldik. Bunu e, makarnacıdaki kişiler önerdi. Ve ben e, cheesecake'li bir dondurma tercih ettim. üç euroydu. E, eşim de çilekli bir tane tercih etti. O da üç, üç buçuk euro, üç euroydu o da. Sadece pistachio, yani Antep fıstıklı olan üç buçuk euroydu. Lezzeti muhteşem. Gerçekten Budva'ya gelirseniz Goddo dondurmayı mutlaka deneyin. Bizden size öneri olsun. Şimdi Kotor'da Cesaret Restoran'a geldik. Yani okunuşu böyle mi bilmiyorum ama biz şimdi bir balık tabağı söyledik. Bu balık tabağını iki kişi altmış beş euro. Ayrıca bir de salata söyledik. Bu salata da beş euroydu. Kolaların fiyatlarını tam hatırlamıyorum.
altı ya da altı euro olması lazım.
altı euro falandı. Şimdi biz yemeğimizi yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Kotor'u sonrasında ya bugün ya yarın geziyor olacağız.
Bir tadını kopartayım.
Üçüncü günden merhaba. Bugün de e, Kotor'a geldik. Kotor'un gündüzünü de görmek istedik. Dün akşam sadece yemek yemek için gelmiştik. Şimdi de tam Kotor merkezde bulunan Gurdic Gate'e geldik. Burası böyle tarihi bir yapı gibi. E, burada da arkası çok güzel bir manzara. Video veya fotoğraf çekebilirsiniz. Biz şimdi Kotor'u gezmeye devam ediyoruz.
Kanka.
Şimdi Kotor'da merkezde Forza e, patiseriye geldik.
Chobani demek.
Kahveleri böyle. Biz ice latte söyledik. İki tane, bir tane americano, bir tane de çilekli limonata söyledik.
Şeyin ee,
Bakalım kahvelerin tadı nasıl? Hmm, kahveleri güzel. Bu arada Samos'a göre daha a, şey, e, daha az kahveli, böyle lezzetli.
Chobani Türklerin şey, Kürtlerin şeyi gibi. Simgesi gibi.
Burada deneyebilirsiniz.
Simgesi gibi bir isim kanka.
E, Ice latte'nin fiyatı sekiz euro.
Adam bunu Fenerbahçe'ye şey oluyor. Fenerbahçe kabul ediyor.
E, Ice Americano'nun fiyatı da galiba üç euro. Pardon, Cafe Latte'nin fiyatı dört euro. E, Americano'nun da üç euro. Fiyatlar bu şekilde. Buradaki Moritz e, dondurmacıya geldik. Tanesi topu e, üç buçuk euroydu. Ben mandalinalı tercih ettim. Ve bildiğiniz mandalinalı sorbe gibi yani. Dondurma gibi değil tatları. Şöyle çok lezzetli, deneyebilirsiniz. Ve bu arada ne söyleyeceğiz? Ee, parklarla ilgili. Burada araçlar çok sorun. Otopark yerleri sorun. Her yere arabaları böyle hmm, bedava olan park yerleri var. Oraya bırakmanız gerekiyor. Sonra çoğu yere yürüyorsunuz. Ben mesela birkaç terlik aldığıma pişman oldum. Spor ayakkabıdır, böyle yürüyebileceğiniz rahat şeyler tercih edin. Gerçekten e, sıkıntı. Yani her yere yürüyeceğinizi düşünün. Şimdi yeni mekanımız olan Veriç altmış beşe geldik. Burada biz önce bir kahve içtik, tatlı yedik.
Evet. Burası Perast'ta bu arada.
Ee, evet ve o kadar uygun ki bizim Kotor'da kahveyi dört euroya içmiştik ama burada Ice Latte iki altmış, Americano iki yirmi, Cheesecake altı otuz, Tiramisu da sekiz doksan, yani dokuz euro falan ama tiramisu'sunu mutlaka deneyin.
Bunu da söyleyelim. iki altmış.
Çok güzeldi.
Efsane bir şey.
Evet, biz aşırı beğendik ve mekan gerçekten on numara. Manzarası falan çok güzel. Hatta hemen bir pizza söyledik. Bu da pizza altmış beş diye geçiyor. Bunun fiyatı da on dokuz euroydu.
on yedi euro.
Pardon, on yedi euro.
on altı doksan.
Aynen. Ona on yedi euroydu. Mutlaka denemelisiniz. Bize afiyet olsun.
Doğa Parkı'nda diyor şey olabilir diyor.
İnsanlar geçmesin diye de yapılmış tuzak olabilir.
Ya olabilir belki de. Ne gerek var?
Şimdiki durağımız Verich altmış beşe neredeyse on dakika uzaklıktaydı. Katovica Milini diye. Çok güzel bir mekan aslında ama sadece rezervasyonla alınıyor. Biz alınmadık içeriye. Ama fotoğraf çekmek için de gelebilirsiniz dediler. Birkaç fotoğraf çekildik. Ee, ne yazık ki burada şimdi herhangi bir şey yiyip içemeyeceğiz. Ama siz de buraya gelirseniz mutlaka bir rezervasyon yaptırın ve öyle gelin. Ama gerçekten çok güzel bir e, alan ve yemyeşil. Bence mutlaka gelebilirsiniz. Bulunan karşıda hemen görünüyor zaten iki tane ada vardı. Onlara geldik. Botlarla ve küçük botlarla gelebiliyorsunuz. Kişi başı beşer euro. Ve aynı zamanda karşıdaki ada, oraya girilmiyor. Orası Katolik Kilisesi, aynı zamanda mezarlık varmış. Görevliler tarafından korunuyor. Sadece bu adaya girebildik. Bu adada da yirmi dakika gezi yapabiliyorsunuz.
Botlarda beş euro falan kişi başı ücreti. Ama biz dört kişiye on beş euro verdik.
Pazarlık yapabilirsiniz.
Türklüğümüzle konuşturduk. Arkadaşlar yardımcı olsun sağ olsunlar.
Akşam yemeği için de şimdi Perast'a geldik. E, Conte restoranttayız. E, burası Perast'ta bence en güzel restoranlardan biri. E, biz hem bir tane büyük bir balık tabağı söyledik. yetmiş iki euroydu. Bunun içerisinde ıstakozdan, karidesten, midyeden, risottoya kadar hepsi vardı ve ayrıca de balık vardı. Ben bir tane tavuk söyledim. Gr-, gronzola sosluydu. Benimki de on yedi on sekiz euroydu. Balık çorbası söyledi arkadaşım ve bir tane de salata söyledik. Genel olarak tot-, total, e, fiyatlar şu an yok elimde ama gerçekten, e, fiyat performans ürünleri çok ucuz değil ama çok da pahalı değil. Biz çok beğendik. Perast'a gelirseniz burada yemek mutlaka yiyebilirsiniz.
Direkt geçiyor. Sadece fotoğraf uzaktan çekebilirsin. Çünkü bir sürü ada geçti şu an.
Dördüncü günden merhaba. Bugün Budva'da bulunan e, bu yedi euroluk tekne turlarına katıldık biz. Onlar böyle birkaç ada gösteriyor. Ve aynı zamanda da en sonunda Hawaii adasına geliyor. Burada beachler vesaire var. Girebiliyorsunuz ama şezlonglarda e, on beş euroydu. Ve hiç memnun kalmadık. Her yer taştı. Türkiye'nin e, kendi denizi çok daha güzel. Bence hiç buralara yedi euro verip gelmeyin. Ben önermiyorum.
Devirmeyin bir de.
He?
Devrilir mi bu?
Ama nereden geçeceğiz?
Şimdi Tivat'ta bulunan Mila Restorant'a geldik. Bu akşam son akşamımız bu arada. Biz bugünü denizle kapattık aslında. Tüm gün denizdeydik. Bir e, su neydi o şeyin adı? Su bisikletiydi galiba. Bir de bir saatlik e, on euro onu kiralamıştık.
Evet, su bisikletine bindik. on euro.
Onunla bir gezinti yaptık. Şimdi de Tivat'ta bulunan dediğim az önce söyledim Mila Restorant'tayız. Burada da restoran çok güzel aslında, böyle içeriği falan. Ama en çok e, Asya mutfakları var. E, sushi'ler, hamburgerler falan var. Biz hamburger söyledik. E, güzel görünüyor.
Ama servis çok yavaş. Aşırı yavaş bir servisi var.
Servis. Evet, en az kırk dakika sadece hamburger bekledik. dört tane hamburgeri bekledik.
Aynen.
O yüzden tercih edebilirsiniz ama pek e, açsanız o an tercih etmeyin.
Ama porsiyonlar büyük. Gerçekten porsiyonlar büyük.
Porsiyonlar güzel görünüyor. E, tahmini fiyatları da on yedi euro gibi bir fiyatı vardı.
Evet, on yedi euro. Kolalarda beş altı ya da altı euro falan.
üç euroydu sanki ya.
üç müydü?
üç ile altı arası tam hatırlamıyoruz.
Evet.
Genel olarak böyleydi. Hatta videonun kapanışını da burada yapalım.
Evet.
Hazır mekanda güzelken. Ee, genel olarak Karadağ'ı nasıl buldun aşkım?
Bence çok iyiydi ya. Yani ülkelerden manzara olarak en iyilerden bir tanesiydi.
Güzeldi. Evet, deniz olarak deniz kıyısında olması çok güzeldi.
Evet. Sadece denizleri çok deniz şey çok taşlıydı denizleri.
Sadece ilk günümüz denizini hiç beğenmedim. Deniz ayakkabısı olmadan gelmeyin.
Kesinlikle aynen. Kesinlikle deniz ayakkabısı lazım.
Ya da bir terlik mutlaka şart yani, asla e, girilemez. Bizim ayaklarımız falan böyle parçalandı artık, hepimizin öyle. O yüzden pek deniz konusunda güzel değildi. Yani çeşmenin gözünü seveyim. Kısacası böyleydi.
Ama genel olarak güzeldi, keyifliydi.
Evet, çok güzel bir tatil oldu bizim için.
Yani vize olmadan gidip denenebilir.
Evet, iki kişi de son tatilimizdi.
Evet.
Bundan sonrakiler birlikte olacak inşallah.
Evet.
Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolarla gelmeye devam edeceğiz. Sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın.